Doğru söylüyorsunuz diyor. Kadınlardan hiç peygamber çıkmadı ama diyor hep sizden çıktı. Ama diyor mesela hiçbir firavun da çıkmadı kadınlardan diyor. Hiçbir Nemrut da çıkmadı diyor. Mevzu havada durmaksa kuşlar da duruyor. Mevzu suyun üstünde durmaksa boğulmadan balıklar da duruyor. Bunların hiçbiri mevzu değil. Mevzu kul olmak diyor. Kadınlar üzerinden de böyle bir bahisler açıldığını görüyoruz. Tasavvufta zaten konu hakikat olduğunda kadın erkek ayrımı yoktur. Erkeğe nazaran eğer isterse, aşık olursa çok daha hızlı, çok daha kolay yolları kat edeceği söylenir. Cennet diye bir şey olmasaydı Allah'a yine ibadet eder miydin? Cehennem diye bir şey olmasaydı yasaklardan yine de sakınır mıydın, kaçar mıydın? Çok büyük bir cümledir bu.
Merhabalar kıymetli izleyenler. Tam Bilmiyorum'da yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Ben Süleyman Arif Çelik. Tam bilmediğimiz, bilmeyi istediğimiz, merak ettiğimiz konuları Yasin Taçar abiyle birlikte konuşmaya devam ediyoruz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi? İyisin inşallah.
Şükür. Sen nasılsın?
Elhamdülillah abi, yaşıyoruz. Senin tabirinle.
<laughs>
Bugünkü konumuz aslında kadın veliler. Kadın veli deyince benim aklıma ilk gelen isimlerden bir tanesi aslında Rabitül adeviyye.
Hı hı.
Basra'da özellikle aşk temasıyla öne çıkmış Rabitül adeviyye. Bu kadın veliler hakkında biraz konuşalım istiyorum.
Konuşalım. Yani şey bakımından önemli. Tasavvufun kadına yaklaşımı açısından da önemli.
Evet. Özellikle İslam'ın da kadına bakış açısı.
Tabii tabii. Yani İslam'ın mesela hatta bu böyle şeyde tartışılmıştır ya işte mesela Eşari bazı alimler kadınlardan da peygamber gelebileceğini savunur.
Evet.
Örnek olarak da Hazreti Meryem'le Hazreti Musa'nın annesini verirler. Ha şöyle Resul Nebi ayrımı yaparlar tabii orada.
Hı hı.
Nebilik üzerinden değerlendirirler. Yani Resul risalet görevi. Allah onlara risalet görevi vermemiştir ama vahyetmiştir onlara diye. Çünkü hani Kur'an'dan biz onu görüyoruz. Mesela Musa'nın annesine.
Evet.
Musa'yı sandala bırak dedik. Ve Hazreti Meryem'e doğrudan mesela rızıklandırır Allah katından. Zaten o yüzden mesela Hazreti Meryem tasavvufi literatürde güzel bir metafor da olur. Aynı zamanda böyle bir makamı da temsil eder. Yani mesela Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ruhullah olması, Allah'ın kelimesi olması. Yani sen ruhunu Meryemleştirdiğinde senden Allah'ın kelimesi sadır olur gibi. Veya işte Hazreti Meryem mesela Zekeriya Aleyhisselam sen nereden geliyor bu yiyecekler diye soruyor. Şaşırıyor ona yiyecek götürdüğünde beni Allah rızıklandırıyor diyor mesela. Bu da aynı şekilde yani sen o mertebeye erdiğinde Allah seni doğrudan rızıklandırır gibi kullanılır. Bunun da biz özellikle tasavvufta şeyi görüyoruz. Yani kadınlar üzerinden de böyle bir bahisler açıldığını görüyoruz. Tasavvufta zaten konu hakikat olduğunda kadın erkek ayrımı yoktur. Çünkü hakikat ruhla alakalıdır. Bedenden ayrı bir şeydir. Bizim kadın erkek cinsiyeti bedenle alakalı bir şey. Bu yüzden mesela Mevlana'da şey çok geçer. Er tabiri, er kişi tabiri. Onun erden kastettiği işte kadın veya erkek değil. Hakikate ermiş kişi. Yani yüksek mertebedeki kişi.
Mesela şeyin, vermeyeyim ismini de, hani bizim böyle bir modernist bir hocamızın bir kitabı vardı. İslam'ın tarih boyunca kadınlara kötü davrandığına dair. Tamam mı? Böyle hani akımlar, mezhepler yazmış. Kadınlar hep işte ikinci sınıftadır, şudur budur. O bile kitapta şey diyor yani. Fakat diyor tasavvuf diyor biraz farklıdır. Sufiler diyor bu olaya böyle bakmadı. Onlar kadına değer verdi diyor yani. Şimdi bunu hakikaten biz tasavvufu şeye baktığımızda görüyoruz. Mesela Rabitül Adeviyye dedin. Rabitül Adeviyye zaten neredeyse en meşhur kadın sufi.
Evet.
Ve bütün neredeyse veliler Rabitül Adeviyye'yi çok över. Mesela Mevlana över, Feridüddin Attar över, birçok zat över. Gerçekten de çok büyük bir zattır. Yani onun kurduğu cümleler bir de ilk dönem sufilerinden.
Evet.
Hani şey olacak da yani Yunus Emre'nin falan çok güzel şiirleri var değil mi? Yani hani Rabitül Adeviyye daha da başka yerden konuşur. En büyük onun mesela kurduğu cümle, o cümle tasavvuf tarihi boyunca hep referans olmuştur mesela. Büyük veliler, arifler hep referans almıştır. O da şudur. Daha önceki biz programlarda gerçi bahsetmiştik. Cennet diye bir şey olmasaydı Allah'a yine ibadet eder miydin? Cehennem diye bir şey olmasaydı yasaklardan yine de sakınır mıydın? Kaçar mıydın? Çok büyük bir cümledir bu. Yani bunun cevabını vermek gerçekten çok zordur. Ve Rabitül Adeviyye o kadar sevilmiştir ki mesela Hasan Basri ile ilgili menkıbeler yer alır. Karşılaştıklarına dair. Normalde Hasan Basri vefat ettiğinde Rabitül Adeviyye daha çok küçük bir çocuk yani. O doğduktan çok kısa süre sonra vefat ediyor. Ama muhayyile halk yakıştırmış. Yani gerçekten Rabitül Adeviyye o diyaloğu biriyle yaşamıştır. Belki gerçekten onun da adı Hasan'dır. Bilmiyoruz ama Hasan Basri çünkü çok büyük bir zat, yakıştırmış. Mesela gidiyor işte Hasan Basri'yi havada namaz kılarken görüyor. O da gidiyor denizin üstünde namaz kılıyor yani batmıyor. Ve şey diyor Rabitül Adeviyye. Hasan diyor yani mevzu havada durmaksa kuşlar da duruyor. Mevzu suyun üstünde durmaksa boğulmadan balıklar da duruyor. Bunların hiçbiri mevzu değil. Mevzu kul olmak diyor. Hep böyle kilit cümleleri vardır. Mesela bir tayfa gelir ona, böyle bir hoca tayfası, sevmiyorlar onu. Sen diyorlar kadın halinle bu makamları falan diyor. Ne ara erdin, nasıl erdin diyorlar. Tamam mı? Hani biz erkeğiz, bu yoldayız, ermedik diyorlar. Rabitül Adeviyye de diyor ki doğru, kadınlar da bu kadar diyor erebilecek olsaydı diyor makama peygamber çıkardı kadınlardan diyor. Tamam mı o erkekler? Rabitül Adeviyye Hazretleri de şey diyor. Doğru söylüyorsunuz diyor. Kadınlardan hiç peygamber çıkmadı ama diyor hep sizden çıktı. Ama diyor mesela hiçbir firavun da çıkmadı kadınlardan diyor. Hiçbir Nemrut da çıkmadı diyor. Kendini ilah olarak gören, insanları işte zulmeden, katleden de çıkmadı. Onlar da hep sizden çıktı diyor. Tamam mı? İşte erkekler hiçbir şey demeden gidiyor böyle. Menkıbe bu şekilde geçer. Bu çok farklı bir yeri vardır gerçekten de. Mesela Fatıma Tün Nisaburiye adında bir zat vardır. Onun için de Beyazıt Bestami Hazretleri şey der. Ben Fatıma'ya hangi makamları anlattıysam hepsini zaten biliyordu der. Ondan sonra çağında onun bir benzeri yoktu, bir eşi daha yoktu der. Çok farklı bir yere götürür. Zünnun-u Misri Hazretleri Fatıma Hatun Saburiye'den çok feyz aldım, çok şey öğrendim der. Hatta aralarında şöyle bir menkıbe geçer. Zünnun-u Mısri'ye hediye gönderiyor. Yeni tanışıyorlar da. Hani bu az önce söylediğim şey daha olmamış. Yani ondan daha eğitim almamış. Zünnun Mısri Hazretleri de kadın olduğu için kabul etmiyor hediyeyi. Fatıma da haber gönderiyor. Diyor ki sebeplere takılan sufiden diyor daha kötüsü yoktur diyor. Bunu Allah'ın ikramı olarak görmesi gerekirdi diyor. Zünnun-u Mısri pişman oluyor. Hediyeyi hemen ondan alıyor. Zaten daha sonra da işte etkilenip şey yapıyor. Hatta şöyle der. Kur'an üzerine der. Onun kadar derin açıklayan ben kimseyi görmedim der Zünnun-u Mısri ve ondan Kur'an'ı hep sorduğunu, dinlediğini söyler. Kıssaları falan anlattığını söyler. Hani böyle Süleymi Hazretlerinin bir kitabı vardır. Türkçe'de galiba yok o kitap da. Şimdi adını hatırlayamayacağım. Kitap sadece kadın sufileri anlatıyor. Yani 84 tane kadın velinin hayatını anlatıyor Süleymi Hazretleri kitapta. Çok acayip bir şeydir. Çoğunun ismini belki bilmeyiz biz ama hani o dönemler bunlar biliniyordu. İbnül Arabi'ye bakalım. İbnül Arabi şeyhlerini, hocalarını yazar. Böyle 500'e yakın isim sayar. Bunlardan ciddi manada işte 100 tane, belki 100'den fazlası kadındır. Ve Fatıma bint Müsenna adında bir zat var. O mesela İbnül Arabi'nin annesinin şeyhidir. Şeyhtir yani. Şimdi hani genel tasavvufta genel yaygın kanı kadınlar veli olur, şeyh olmaz şeklindedir. Hani gerçekten de şeyhlik yapan kadın görmeyiz yani. Çok ama böyle özellikle eski zamanlarda velilerin kitaplarından böyle bazen karşımıza çıkabiliyor. Yani olmuş da yani şeyhlik yapan da olmuş. Mesela İbn Arabi şeyh diyor Fatıma binti Müsenna için. Ve aynı zamanda onun insanları irşad ettiği de söyleniyor. Ondan mesela çok feyz aldığını söyler İbn Arabi Hazretleri. Yaşlılığında denk geliyor, çok hürmet besliyor, çok şey öğrendiğini söyler. Onunla ilgili yaşadığı kerametleri anlatır. Mesela onunla bir gün onun evindeyken bir anda bir suret beliriyor. Çok da güzel bir suret. Fatıma binti Müsenna ona bir talep arz ediyor. O kayboluyor. Şey diyor. O gördüğün diyor Fatiha suresiydi diyor mesela. Ben diyor ne zaman Allah'tan bir talepte bulunsam Fatiha suresi diyor bir suret olarak karşıma gelir. Ben ona söylerim. O da benim talebim yerine getirilir diyor. Mesela böyle çok büyük bir kerametten bahseder mesela. Ve bunun bir eşinin daha görmediğini söylüyor İbn Arabi. Onda gördüm ben böyle bir olayı diyor yani. Mesela çok yaşlıydı der ama yüzü çok güzeldi der. Çekinirdim o yüzden onun yüzüne bakmaya der. Hani yaşlıydı ama hani nur vardı yüzünde der. Melek gibiydi. 14-15 yaşında biri gibiydi der. Böyle sayfalarca anlatır mesela o kişiyi, o kadını, o zatı. Bunun gibi çok fazla vardır. İlla mesela hani herkesin bu evliya demesine gerek yok mesela. Asiye Hatun vardır meşhur Osmanlı'da değil mi?
Evet.
Hani rüyalarını okuyoruz. Şimdi o rüyalar niye kaldı bugüne? Muteber görüldüğü için kaldı. Yani muteber bir zat olarak görüldüğü için kaldı. Burada bakış her zaman farklı olmuştur. Çünkü tasavvufta arifler kadına çok ayrı değer vermiştir. Yani kadın yaratılışın aynı zamanda temsilcisidir. Yani bir canlı kadın vücudu üzerinden meydana gelir. Yani orası öyle bir tecelligahtır.
Rahim değil mi yani şey diyoruz. Kadınla erkeği birbirinden farklı görmez. Mesela kaburgadan yaratılma hadisesini falan manasını bu şekilde değerlendirirler. Yani ikisi birbirinden farklı değil, ayrı değil. İkisi birbirine muhtaç. Hakikaten böyle bakılır. Mesela Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde ne diyor? Bana dünyanızdan üç şey sevdirildi. Kadın, güzel koku, namaz. Gözümün nuru namaz. Şimdi bu mesela yani çok uzun bunun açıklaması tabii bir program çekilir de şu yani Peygamber Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın Habibiydi. Yani onun kalbinde aslında Allah'tan başka hiçbir şey yoktu. O yüzden sevdirildi yani. Ama Allah ona onu sevdirdi. Niye? Çünkü insanoğlunun bunlara ihtiyacı vardı. Yani gerekiyor kemali için. O yüzden hani tasavvuf içerisinde bazı uygulamalar olmuştur. Bazen bazı tarikatlarda evlenilmemiştir. Evliliğe karşı. Bunlar çok böyle müstakil örneklerdir. O dönemine bakmak lazım. Onu uygulayan kişilere bakmak lazım falan filan filan gider. Genel olarak kadınla erkek ikisi bir araya geldiğinde ancak bir bütün olabilir. Kemale ermek için bu gerekir. Peygamberimiz bu yüzden evliliği hep sevk etmiştir. Ve hakikate ermiş kişiye er denildiği için orada kadınlık, erkeklik yoktur. Yani bir arife biz işte erkek bir zat, kadın bir zat demeyiz. Veli deriz. Oradaki tek ünvan odur. Hani şeyde bir sahne vardı. Kuruluş Osman dizisinde. Yunus Emre ile Osman Gazi konuşuyorlar işte hani sen Yunus musun? Adın Yunus niye söylemedin falan diyor. Yunus Emre orada şey diyor dizide. Biz adımızdan kurtulmak isteriz diyor. Sen bize adımızı sorarsın diyor. Tamam mı? Hani Sufi'nin hakikaten derdi budur. Çünkü her şeyden kurtulmak olduğu için ne verildiyse sana senin kemale ermen için verildi zaten. Bu önemli. Ama bir noktadan sonra sana ait hiçbir şey yok artık. İnsanların nezdinde velisin, hakikatte yoksun zaten. Tamam mı? Yani hak ile hak olmuşsun. Bu yüzden orada bu şey yoktur. Mesela kadınlar şeyhe intisap etmiştir. Hani burası erkeklerin yeri falan bir şey olmamıştır yani. Hatta kadınların böyle duygusal yaratılışta olmaları, merhametin kadınlarda daha baskın olması. Mesela dünyadaki en büyük merhamet anne merhamettir. Ne yaparsa yapsın çocuğu, yine de çocuğunun başına bir şey gelmesini istemez bir anne. Bak baba vazgeçebilir ama anne vazgeçemez hakikaten de. O merhamet, o incelik zaten doğuş onlar üzerinden gerçekleşiyor. Yani Mevlana diyor ya kadın sanki haliktir, mahluk değil diyor, böyle şiirde artık coşmuş. O yüzden erkeğe nazaran eğer isterse, aşık olursa çok daha hızlı, çok daha kolay yolları kat edeceği söylenir tasavvufi kaynaklarda. Yani hani bırakın kadını böyle kenara kalmayı, isterse kadın erkekten daha hızlı kat eder yolları, daha çabuk gider denir. Çünkü erkeğe göre çok daha şey hasletleri vardır, baskındır. Mesela rüya olayı, karı koca bile dervişlerde emin ol kadınlar daha şey rüyalar görür. Onların işine yarayacak diyeyim yani. Hani daha rüyalar, yani daha o aşkı daha canlı yaşayabilir. Daha çünkü güzel bağlanır kadın erkeğe nazaran. Erkeğin kavvam olması falan aslında bir yerde de budur yani. Kadın bağlanır. Hani kavvam olmak böyle onu yönetmek anlamında değil. Gerçekten sevdiyse kendisini onun bir parçası olarak görür. Doğalında erkek onun kavvamı olur zaten. Bu yüzden kadının gayrimüslim erkekle evlenmesi haramdır. Erkeğin gayrimüslim kadınla evlenmesi değildir.
Evet.
Çünkü onun dinine girebilir yani. Böyle bazı insanlara ters gelebilir bu dediğim ama bunu mesela gerçekten evli bir kadına sor, bak bunu der yani. Çok bağlıdır. Bunu şimdi Allah'a karşı düşün bir de yani. Hani anlatabildim yani. Hakikaten bir kadın Allah'a karşı böyle aşk duysun biraz, öyle güzel bağlanır, öyle güzel ilerler ki erkekler ona gıpta eder ki işte böyle olmuştur. Bizim saydığımız isimlere karşı bakış hep böyle olmuştur. Rabiatül Adeviye, Fatıma Nisaburiye, Fatıma binti Müsenna. Yani erkek bizim bildiğimiz meşhur sufiler hepsi gıptayla bakmıştır onlara. Hepsi onun bir benzeri yoktu, bir eşi yoktu. Hepsi övgüyle bahsetmişlerdir. Feridun Attar'ın kitabına bak mesela. Orada kadın velilerde nasıl bahsettiğine bir bak yani. Veya işte dedim yani Süleyman Hazretleri. Sadece onu anlattığı eseri var. Nasıl bahsediyor ama orada ki Süleyman Hazretleri çok büyük bir zattır. Bakış çok farklı olmuştur. Çünkü gerçekten hani tabiri caizse böyle sollayıp geçmiştir yani kadınlar erkekleri. Hani o kadar erkek veli geçti ama mesela hep Rabia'da Rabia konuşulur. Bak Rabia konuşulur yani. Çünkü o erkek velilere bakıyorsun, onlar da Rabia'yı konuşmuş.
Evet.
Oraya gelemedi çünkü yani. Çok büyük zatlar geldi ama Rabiatül Adeviye'deki aşkı, Rabiatül Adeviye'deki vazgeçişi, Rabiatül Adeviye'deki teslimiyeti göremedi yani. Şimdi adam bir zat genç bir dervişe kızını evlendirmiş yani, tamam mı? Çünkü derviş diye güvenmiş. Derviş de böyle ders falan çalışırmış. Kız bakmış böyle yemek var. Bir kapta daha yemek var. Bu kap niye demiş. Demiş ki erkek işte o da demiş yarın için. Hani yarın da onu yeriz falan diye. Şaşırmış kadın. İşte bu şeyde geçer. Feridun Attar'ın Evliya tezkirelerinde. Babam demiş senin için derviş diyordu demiş. Yarın rızkından endişe eden kişi derviş mi olur demiş. Yani böyle. Tamam, şaşırmış, utanmış kocası da. Şimdi mesela genel anlatta erkek derviş olarak geçiyor. Kadın onunla evlenmiş ama dervişliği kadın erkeğe öğretiyor. Bu gerçekten böyledir. Ben kendi adıma da yani birçok şeyde ben düşeceğim zaman mesela benim eşim tutmuştur yani. Kadınların o bakışı daha farklıdır. Bu yüzden de tasavvufta hem kadına bakış farklı olmuştur, çok kıymet verilmiştir. Mesela bir şey efendi şöyle diyor. Bir zaviyede diyor Kadınlar olduysa yani hani kadınlar geliyor intisap etti oralı yani artık düzenli olarak gelen kadınlar var. Bir de çocuk sesi varsa o zaviye zaviye olmuştur. Artık orası kapanmaz. İlelebet gider. Mesela bu ikisi yok. Erkekler bir sürü erkek geliyor, risk var. Her an gidebilir.
Evet.
Yani zaviye oldu demiyor. Çünkü gerçekten kadınlar orayı hani o aşkı oraya da yansıtır, bağlanır. Hani mesela yuvayı dişi kuş kurar falan ne demek aslında? Ya o güzelleştirir demek. Erkek böyle biraz daha araçsal bakar. Hani tamam ya burası bizim kalacak. Kadın orayı ama güzelleştirir. Estetik gerçekten kadındadır. Güzellik kadına verilmiş zaten bu yüzden. Yani iki cinsiyette pay edilirken Allah güzelliği kadına vermiş. O güzelliği de kadın güzel olarak yansıtır. Yani kadından güzel sadır olur. Bak bu yüzden zalim kadın çok korkunç olur. Çok istisnadır ama o istisna da çok korkunç olur. Çünkü fıtratına çok aykırı bir şeydir. Yani o aşırılığa gitmiş olur. O yüzden tasavvufi kaynakları okurken, bunları böyle araştırırken, beslenirken kadın velilere bence ayrı bir nazarla bakmak gerekiyor. Oradan öğrenilecek çok başka şeyler var. Hani hakikaten vazgeçişi orada çok güzel görüyorsun. Çünkü mesela işte İbnül Arabi kendisi de diyor değil mi? Benden sonra büyük zat gelmeyecek diyor. Mesela benden büyüğü gelmeyecek diyor ve hakikaten de o kadar yüzyıl geçti. Her gelen İbn Arabi'ye Şeyhül Ekber dedi. Ama İbnül Arabi mesela işte Fatıma binti Müsenna'yı çok farklı yere koyuyor. Hani Şeyh Ebu Medyen'i de farklı yere koyuyor. Tamam bu zaten normal. Ama kadın tanıdığı alimleri, velileri çok daha farklı yere koyuyor. Demek ki orada bir şey var. Mevlana da yine aynı şekilde yani. O kadar güzel anlatır ki kadını. O kadar güzel anlatır ki yani. Hani ben şaşırıyorum hep. Bugün dinle ilgili din ve kadın başka tartışmalar ya bir Mevlana'da mı okumadınız yani? Bir okusan aslında olayın ne kadar farklı olduğunu göreceksin. Tasavvufun burada hakkını vermek lazım. Ve kadınla ilgili genel diyelim sorun varsa da bugün bazı tartışılan şeyler varsa da hani bir tasavvufa da bakmak lazım.
Bir güzellik varsa da abi aslında orada bir kadın da var. Yani edebiyatta da, tasavvuf edebiyatında.
Kadın var.
Baktığında sürekli kadın metaforları kullanılıyor mesela.
Tabii ki ya.
Niye?
Tabii tabii tabii. Yani Peygamber Efendimiz de işte Hazreti Hatice annemizi, Hazreti Fatıma annemizi, Hazreti Meryem'i, Hazreti Asiye'yi hani şeyi söyleyip mesela bunlara uysan sana yeter diyor yani.
Evet.
Böyle tavsiye veriyor. Diyeyim, bitireyim.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de bizleri izlediklerinden dolayı teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.